Degnek Adam. Yazan Julia Donaldson, çizen Axel Scheffler. Degnek adam ormandaki büyük ağaçta ailesiyle yaşar. Eşi ve çocuklarını gördükçe kalbi mutlulukla dolar. Günlerden bir gün degnek adam erkenden kalktı. Niyeti ormanda sabah koşusunu yapmaktı. Ama degnek adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktı.
Bu, bu bir çubuk.
Diye havladı köpek.
Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım. Ve sonra yakalayacağım ve fırlatacağım. Tekrar yakalayıp tekrar fırlatacağım.
Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben degnek adamım. Ben degnek adamım. Ben degnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim.
Neyse ki parktaki köpeklerin tasmayla gezdirilmesi gerekiyordu. Sonunda oyun bitti ve degnek adam özgür kaldı. Degnek adam sevinçle hoplaya zıplaya evine doğru düştü yola. Degnek adam, degnek adam, dikkat et kıza.
Bir değnek.
Diye bağırdı kız. Yüzünde kocaman bir gülümseme.
Köprüden değnek atma yarışması için düşünebiliyor musunuz daha güzel bir malzeme? Herkesin bir değneği var mı? Hadi atmaya hazırlanalım. İşte bir, iki, üç. Hep birlikte bütün değnekler doğruca nehre.
Ben bir değnek değilim. Neden göremiyorlar? Ben degnek adamım. Ben degnek adamım. Ben degnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim.
Degnek adam nehirde yüzmeye başladı. Yüzerken, yüzerken, degnek adam, degnek adam takıldı gözlerine kuğunun.
Bir dal,
Dedi kuğu.
Var mı bahar dalı gibisi? Yuvamı yapmak için yok daha iyisi.
Ben bir dal değilim. Neden göremiyorlar? Ben degnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim.
Yuva bir küreye takıldı ve degnek adam özgür kaldı. Nehir degnek adamı denize doğru götürdü.
Degnek adam kıyıya çıkmak için çok uğraştı. Neyse ki denizde akıntı çok güçlü değildi. Kendini plaja atabildi. Bu çocuklarıyla kumdan kale yapan bir baba. Degnek adam da özledi çocuklarını yatarken kumda.
Bir bayrak direği. Harika bir bayrak direği. Hadi çocuklar, süsleyelim bir bayrakla kalemizi. Ben basit bir direk değilim. Ya da bir şövalyenin kılıcı. Ya da bir çanta askısı. Bir kalem değilim. Yay değilim. Sopa değilim. Bumerang da değilim. Hayır.
Degnek adam, degnek adam, bak kar yağıyor. Beresini, eldivenlerini giymiş, atkısını takmış bir çocuk kar altında yürürken "İşte," dedi, "kardan adamım için mükemmel bir kol."
Ben bir kol değilim. Neden kimse fark etmiyor? Ben degnek adamım. Oyuncak değilim. Acaba ağaçtaki evimi bir daha görebilecek miyim?
Degnek adam yalnız. Degnek adam kaybolmuş. Degnek adam donmuş. Degnek adam karla kaplanmış. Degnek adam çok yorgun. Degnek adamın gözleri kapanmaya başladı. Gerindi, esnedi ve birazcık uyumaya hazırlandı. Oysa yılbaşı gelmişti. Çocuklar sokaklarda şarkı söylüyordu. Ama degnek adam hiçbir şey duymuyordu. "Şömine için güzel bir odun," diyen sesi de duymadı. Şömine odunlarının arasında uyumaya devam etti. Birileri çok geç olmadan önce onu uyandırabilir mi? Degnek adam rüyasında değnek hanımı ve çocuklarını gördü. Sonra birden uyandı. Yukarıdan gelen ses ne olabilirdi? Bir şeyler dökülmeye başladı ve birinin sesini duydu.
Ho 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 ho. Sıkıştım, çıkarın beni.
Bir sıkışmış adam, sıkışmış adam mı? Kim acaba?
Korkma.
Diye bağırdı değnek adam.
Şimdi seni kurtaracağım.
Azıcık çekti, itti, azıcık salladı, silkeledi, azıcık kıpırdattı ve ucundan yakaladığı ayağı tuttuğu gibi çekti. Ve Noel Baba bir toz bulutunun içinde odaya düştü.
Degnek adam, sen çok iyi bir arkadaşsın. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sen bir harikasın. Ho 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 ho.
Daha sonra degnek adam Noel Baba'nın hediyelerini dağıtmasına yardım etti. Uyuyan kızın ve oğlanın hediyelerini bıraktılar. Yağan karların arasında evden eve uçtular. Noel Baba son bir ev kaldı diyene kadar. Değnek Hanım yalnızdı. Çocuklar çok üzgündü. Babaları olmadan yılbaşı gecesinin hiç keyfi yoktu. Yataklarında uyumaya çalışırken garip bir ses duydular. Biri ağaca vuruyordu. Bir kuş mu? Yarasa mı? Yoksa bir fare mi? Ya da olabilir mi? Evet, belki de...
Ben degnek adamım. Ben degnek adamım. İşte eve geldim. Çocuklarım. İşte benim için en güzel yer. Ailemle beraber yaşadığım evim.